Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bomba bir haberim var. Arkadaşlar çekilişlerimiz hızla devam ediyor ve bugün Brawl Pass çekilişi yapıyoruz arkadaşlar. Aranızdan bir kişiye, bakın bir kişiye Brawl Pass veriyorum. Vallahi da gerçekten veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu aralar e, ba- e, çekiliş yapıyorum. Ben yapmaya da devam edeceğim çekilişleri bu arada. Diğer videolarımda da görmüşsünüzdür. Bir sürü çekilişlerim var. O çekilişlere katılın çünkü daha çekilişler bitmedi. Daha yeni başladı hatta. Ee, şimdi bundan önce elli T L'lik play kod çekilişi var. Ona gidip bakabilirsiniz eğer şu an bu videoyu izliyorsanız. Ee, o çekilişe de hak kazanabilirsiniz. Sadece o e, zaten hak şartları belliydi. Bu videoda da şartlar aynı arkadaşlar. Videoya like atmak, bildir, e, bildirimleri açması çok önemli değil ya, isteyen yapsın. Ve de abone olmak yine şartlarda arkadaşlar. Şartları yapmayan çekilişe hak kazanamaz. Bunları söyleyeyim. Abone olun ve videoya like atın. O zaman da şey o e, çekilişe hak kazanırsınız arkadaşlar. Gerçekten de Brawl Pass'i vereceğim aranızdan bir kişiye. Kim kazanacak çok merak ediyorum. Neyse bunlarla işim yok. Evet arkadaşlar böyle işte çekilişimiz bu şekilde. Aranızdan bir kişiye bakın. Sadece birinize Brawl Pass çekilişi yapıyorum. Eğer bu çekilişi kazanamazsanız hiç üzülmeyin. Diğer çekilişler de yapacağım. O çekilişlerde hak kazanabilirsiniz. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sadece şart abone olmak ve videoyu like atmak. Unutma. Hadi bay bay bay.